Ahi Evran Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mustafa Kasım Karahocagil Güzel Sanatlar Fakültesi ve Mucur Meslek Yüksekokulu ziyaret etti. Kökeni Orta Asya'ya kadar uzanan saz ve söz kültürünün Anadolu'daki ifadesi olan bozlaklar, Orta Anadolu'da özellikle Kırşehir'de önemli bir yere sahiptir. Türk halk müziğine unutulmayacak eserler kazandıran Aşık Said, Muharrem Ertaş, Ali Çekiç, Şemsi Yastıman ve büyük saz söz üstadı Neşet Ertaş gibi ozanlar ülke genelinde müziğin gelişmesine ve yeni eserlerle yeni sanatçıların ortaya çıkmasına katkıda bulunmuşlardır. Bu anlamda Kırşehir Ahi Evran Üniversitesi Neşet Ertaş Güzel Sanatlar Fakültesi bünyesindeki bölümlerde önemli bir misyona sahip bulunuyor. Bu misyonun her zaman farkında olduklarını hatırlatan Rektör Profesör Doktor Mustafa Kasım Karahocagil, Güzel Sanatlar Fakültemiz büyük bir potansiyeli barındırıyor. Şehrin kültürel dokusu da bunu destekliyor. UNESCO müzik şehri olan Kırşehir'de müzik bölümümüzün yanına yerel müziğe uygun bir alan oluşturmak adına Türk Halk Müziği bölümü açılmasını planlıyoruz, dedi. Nasıl ahilik değerini yaşatmaya çalışıyorsak kültüre de katkı sunmalıyız. Rektör Karahocagil akademik birim ziyaretleri kapsamında Neşet Ertaş Güzel Sanatlar Fakültesi ve Mucur Meslek Yüksekokulu'nu ziyaret etti. İlk ziyaretini Güzel Sanatlar Fakültesi'ne yapan Karahocagil burada rektör yardımcısı ve aynı zamanda fakülte dekanı Profesör Doktor Hüseyin Şimşek'ten fakülte ile ilgili bilgi aldı. Öğretim üyelerini dinledi. Fakülte bünyesinde müzik bölümü, geleneksel Türk sanatları bölümü, halı, kilim ve geleneksel kumaş desenleri bölümü ve tezhip bölümü olmak üzere 4 bölüm barındırıyor. Fakültede fiziki mekan ve insan kaynakları noktasında üzerine koymaları gereken hususlar olduğunu dile getiren Profesör Doktor Karahocagil, yeni bölümler özellikle de Türk Halk Müziği bölümü talebi şehir ve fakülteden geliyor, bu bölümü açmak için gerekli girişimleri yapacağız. Çünkü şehir bu müzik kültürüne daha yatkın. Kırşehir'in değeri olan bir fakülteyi Türkiye'nin değeri yapmak, gelişimi sağlamak adına gerekli adımları atacağız. Nasıl ki ahilik değerini yaşatmaya çalışıyoruz, kültüre de katkı sunmalıyız, dedi. Konuşmaların ardından atölyeleri gezen Karahocagil, burada halı dokudu, öğrencilerle sohbet etti.